Kısa bir süre kaldı yerel seçimlere. Eğer çoğunluğunu kazanırsanız belediyelerin tabii ki Zafer Partisi belediye yönetimine girmiş olacak. <clears throat> Ekonomiyi nasıl düzeltmeyi düşünüyorsunuz ya da bu durumda nasıl çalışmalar yapmayı düşünüyorsunuz?
Biz tabii ki yerel ekonomilerden tabii ki bahsediyorsunuz.
Evet, yerel ekonomi.
Biz her şeyden önce israfa son derece nefret eden israftan bir partiyiz. Dolayısıyla e, birçok şey var, israf alanları var. Özellikle bu ne diyelim bir parça ideolojik de olacak ama olsun. Böyle ahbap çavuş kapitalizmiyle bu memleketin kalkınma, refah yaratma, zenginleşme ihtimali yok. Şimdi bu paraları kim ödüyor? Tahir Bey kendi mi ödüyor? Zafer Partisi belediyeleri aldığı zaman onları denetleyip nereden çıktığını size de anlatacak.
Belediyelerin ne kadarını kazanmayı düşünüyorsunuz?
Mesela sizin oturduğunuz Başiskele bize doğru gülümsüyor, Körfez bize doğru gülümsüyor, Gebze bize doğru gülümsüyor, Darıca bize doğru gülümsüyor. Dolayısıyla şimdi e, bunları bizim almamız bizim açımızdan sürpriz olmayacak. Sizin açınızdan belki sürpriz olur. Alamayabilir miyiz? Elbette alamayabiliriz. Vatandaşın oyu kimsenin cebinde ipotekli falan değil. O sebeple eğer biz seçimi alamazsak çok küçük farklılıklarla kaçıracağız demektir ya da çok küçük farklılıklarla alacağız demektir.